Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başka bir C S G O videosuyla beraberiz derken oğlum bu adam ne yapıyor? <laughs> Hello. Amına. <laughs> Neyse, bir başka C S G O ile C S G O videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün C S G O yoldaş oynuyorum arkadaşlar. Önceki videoyu hatırlayanlar bilir. Bugün, bugün, bugünün ikinci videosu bu arada arkadaşlar. Ee, ilk video hile denk gelmişti. Bayağı sinir olmuştum. O yüzden ee, <clears throat> iyi bir video gelmemişti. Sözüm vardı. Çok güzel. Sözüm vardı. Ee, size bir tane der, e, böyle rank maçı paylaşacağımı sözümde duruyorum ve bir tane rank maçı çektim ve paylaşacağım arkadaşlar bugün. Bıçak atsam acaba nasıl olur derken bam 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 bam. Güzel. <clears throat> Yüksek ihtimal bu videodan sonra U S P deseni alacağım arkadaşlar. <laughs> Çoğu bazı silahlarımın desenleri var. Asıl kullandığım silahları aldım. M P yedide falan var hep. Bakın hatıra av da herhalde bunun ismi. Av aynen. Öyle bir desen. M P yedi Show. Evden ses geldi. Evden ses geldi. Volüm birde oynuyorum arkadaşlar. Ee, videonun sesini kısacağım. Nedenini söyleyeyim, çok fazla ses gelecek videoda. O yüzden sesini azaltacağım arkadaşlar. Şöyle bir O B S kontrol ettikten sonra evet. Evet, M on altı A dördünde magnezyum deseni var arkadaşlar. Star Trek magnezyum. Aşınmış. Nedense aşınmış desenler çok hoşuma gidiyor mesela. A K'de de aşınmış desen desenim var. Çok ucuz ama. İsmini hatırlamıyorum. Kesin biri sağda. Derken boş. Evden ses duydum ama. Onun garantisini veririm derken evet. Heh, bir de atlayamadım, çok güzel. Adam kesin bomba kurmaya gitti bak, yüzde yüz. Bizim adam evin içerisinde kimse yok. O zaman yüzde yüz bomba kurmaya gidiyor. Şöyle deneme. Bomba sesi kuruyor. Ses geldi. Hop. A K, A K, A K, A K, A K, A K. Deagle almış ya, neyse. Deagle desensiz. Ben de desenim var. Bizim adam atayım. Şunu. Şöyle magnezyum şey, e, oksik alev var arkadaşlar bende. Oksik alev. Güzel desen ya. Derken öldüm. Ya güzel attım da ikinciyi hesap etmemiştim. Tek ayak sesi duydum. Pardon, yanma sesi duydum tek. O yüzden öyle çıktım ama yanlışmış. <laughs> Neyse. Ayak sesi var bak. Ben Deagle hiç kullanamam. Ben Deagle hiç kullanamam arkadaşlar. Vallahi hiç kullanamam. Yani boş bu Deagle'a boş boş desen almışım gibi hissediyorum. Derken H S güzel.
Duvar geçiriyor muydu? Hiç fikrim yok. A, ne? Oğlum adam sağ taraftaydı. Ben ana o pervaneymiş ya la. Pervaneymiş o ya. Arkadaşlar önceki adamı hatırlıyorsunuz değil mi? Önceki eldeki adamı, ilk paylaştığım videodaki adamı. Buradaki duvardan bana deagle attıydı ya. Neyse. Bir A W P show yapayım. Size bir şöyle bir A W P show. Bekleyelim. Bizim adam ya ikisini de alacak ya da ölecek zaten. Biri ev gelebilir. Eve de bakmam lazım. Şöyle eve bakalım. Ev boş. Ee, bekleyelim bakalım. Aa, vurdu bir şey. Yani güzel. İkisini de vurmuş. Ace. Easy. Easy. Peniak gibi. Easy. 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 <laughs> Bakalım. Bu arada arkadaşlar, e, Ramazan geliyor. Ben kesin öldüm ya. yüzde yüz. Ya, tek yemedi. Tek yemedi. Tek yemedi, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Ramazan geliyor. Ramazan'da her gün yayın açmaya çalışacağım. Elimden geldiğince her gün yayındayız. Her akşam C S G O, G T A beş, Roblox, Minecraft falan oynayacağız. House Flipper oynayacağız. Muhabbet, sohbet yapacağız. Ee, açıklama kısmında Twitch'imi de bulabilirsiniz. Şu beş yedi'ne bayılıyorum ya. Şöyle A W P'mi geri, geri alayım diyeceğim de. Evet. Round bitti. Evet. Yetişmezse bir tane daha video var. Onu koyarım bir de. Ona dıştan seslendirme yapacağım yani. Yapacak bir şey yok. Onun mikrofon kapalı kalmış. Yapacak bir şey yok ona. E, neyse. E, Ramazan geliyor arkadaşlar. Yarın bu akşam sahura kalkıyoruz. Yarın orucuz. Ve oruç günü ya iftara kadar açacağım. Hafta sonunda bu arada bu önümüzdeki cumartesi pazar açamam. Sınavlarım olacağı için e, özetleri çıkartmam lazım. Onun için olmaz. Yani yok. Bu hafta sonu açarım. Ondan sonraki hafta sonu açamam. Şu tek dokuz var ya, yeni alışmaya başladım. Efsane bir şey ya. Bir desen almam lazım buna da. Ama Steam'e en az kırk lira yükleniyor. Böyle bir şey var işte. Derken adam aldı bizim. Neyse. Şu bacağına bir sıkalım. Neyse. Bir şey olmaz. Sıkacak mı diye baktım da yok bir şey, güzel. Pompalı oynayacağım. Neyse arkadaşlar. E, Ramazan'da her gün yayın açmaya çalışacağım. Ben size e, bu arada Instagram'dan takip ederseniz ben oradan e, haftalık program paylaşacağım size. Oradan bakarak yayınlara gelebilirsiniz. Ben kaçta açacağım, kaçta kapatacağım, okuldan kaçta gidiyorum, hepsine yazacağım oraya.
Ee, ona göre siz de gelin arkadaşlar. Program paylaşacağım yani o kısma. Haberiniz olsun. Program yüzde yüz paylaşacağım. Bekleyelim bakalım. Bekleyelim, bekleyelim. İnşallah ses kaydı geriden geriden gelmiyordur da beni sonradan uğraştırmasın ya. Son ele geldik. Son el, son el. Bakalım. Çok güzel oynadık yalnız ya. Mükemmel oynadım. Ben böyle bir oynayış görmedim. Üf. Bekleyelim bakalım. Bekleyelim. Şöyle güzel bir sprey. Şöyle bir molotof. Yani yani ya sağ tarafa çıkacak, gelecek yani yüzde yüz buraya. Çok güzel vurdum. Mükemmel vurdum ya. Öyle böyle değil yani. Çok efsane vurdum. Evet arkadaşlar. İkinci maçtan herkese selamlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet.
Hello.
Ee, oynamaya devam ediyoruz. Derken nasıl öldü?
Dance, dance, put that upper belt, put that upper belt.
Ben editlerken buraların şeyini ayarlarım ama yapacak şey yok. Adam güzel vurdu. <laughs> Bir şey diyemedim. Lafı ağzıma tıktı. Neyse, iyi ki elinden hiçbir zaman günah olmaz. Duvara takıldım ya. O neyse flash lan. Öyle oynayalım bakalım. Adam ikidir vuruyor moruk yani. Yapacak bir şey yok. Dur. Moralimi bozmak yok. Bir şey diyeyim mi? Bu el tek dokuz oynayacağım. Ondan sonra iki ev silahı çekerim. Büyük hissediyorum. Bu elden sonra kazanacağız galiba. Arkadaşlar dıştan seslendirme yapmıyorum yine. C S G O'yu normalde dediğim gibi dıştan seslendirme yapacaktım ama yapmayacağım. Adam ağzıma soktu bombayı. Kulağım çınlıyor ya. Bu nasıl bir bombaydı birader? Tamam. Şu duvardan bir şöyle bir flash atalım. İki vuruş otuz bir sıcı. Şöyle bir Aydos sesini kısalım ya. Her round sağır oluyoruz ya.
Adamlar vurdu birader bizi. üç sıfır ya, kendime gelmem lazım. Sağ tarafımdan bir ayak sesi var. Azıcık burada oturup bekleyeceğim arkadaşlar. Burada birazcık bekleyeceğim. Arkadaşlar dediğim gibi her Ramazan'ın her gününde elimden geldiğince <clears throat> yayın açmaya çalışacağım. Güzel. Ya bir şey diyeceğim. Abi nasıl iki abi kafaya gitmesi lazım bunun ya. Şöyle X L dört infomuzu da verelim. Bunun kafaya gitmesi lazım. Neyse. Her hafta sonu yayın açacağız arkadaşlar. Her hafta sonu yayın açacağım ve her hafta sonu değil, her gün yayın açacağım. İftara kadar aralıksız yayın yapacağız. Yani iftara kadar yayın ben, benden olacak arkadaşlar Ramazan'da. Yayın yayın ne ya? Yarın yayınlara başlıyoruz arkadaşlar. Her gün son gaz yayınlara devam edeceğiz. Hafta sonu da iftara kadar. Ama bu hafta sonu açacağım. Ondan sonraki hafta sonu yine iftara kadar olacak. Sahura kadar çünkü olmayacak, nedenini söyleyeyim. İftardan sonra ben direkt ödev başına oturup deli gibi özet çıkartacağım. Evet. Hop, nice. Nice, güzel. Şöyle bir flashlarımızı alalım. Tamamdır. E, Flash oynamak candır bu arada ya. Flash oynayın arkadaşlar. Her zaman flash atarak oynayın şu oyunu. Ya reis sen fla- şey yaptın, shift'e şimdi bastın da bir şey yaramadı o ya. Adam iyi oynuyorsa duymuştur sesini. Dikkatli oynayalım şöyle. Stres yaptım. Tamam. İçime bomba yedim yine ya. Hop, nice. Şöyle Deagle'ını alalım adamı. Bizim adamda Glock vardı herhalde. Deagle'ını atıp Glock oynayacağım ben. Aynen öyle. Ben P iki yüz elli oynayacağım. P iki yüz elli candır. beş yedi, P iki yüz elli, Tek dokuz. Bunlar candır. Arkadaşlar yine ekip alımına devam ediyoruz. Şuradan vuralım hem. Ekip alımına devam ediyoruz arkadaşlar. E, C S G O, G T A beş, Minecraft oynayan arkadaşlarımız e, Discord'a gelebilir. Discord'da takılırız, ederiz. Hem video çekeriz, yayınlarda da bulunursunuz arkadaşlar.
Adam nerede? Derken iş bana kaldı. Güzel. Bizim adama drop atarız. seksen sekiz bin paramız var. Adamın da altı bin ya olsun. Yani. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Discord'un açıklama kısmında var. Açıklama kısmındaki Discord'a gelerek arkadaşlar ee, <clears throat> ekip alımı yapıyorum. C S G O, Minecraft, G T A beş oynayanlar gelebilir arkadaşlar. Hep beraber yayın yaparız, takılırız, bu sohbet muhabbet ederiz. Yayında da ben tek başıma olmam. Zaten chatte siz olacaksınız ama yanımda konuşan bir iki kişi daha olması lazım. Şöyle. Öncelikle arkadaşlar, e, ekip alım şartlarımız, e, dürüst olacak, terbiyeli olacak, küfür yasak. Ya, videolarda küfür etmek yasak. Etseniz bile şöyle nadiren hani yüz kırk yılda bir benim ettiğim gibi yapın. Ben sansürlerim zaten videoda ama yayında elimden geldiğince küfür etmemeye çalışacağız. Zaten Ramazan'dayız. Var ya tam eğimime oturdu. Çok <laughs> Sü. Ee, tam adam çok güzel eğimime oturdu böyle mükemmel böyle lak etti kafayı lık etti ya. Mükemmel bir şeydi ya. Neyse şimdi ne yapacağız? City'deyiz, güzel. Kaç elde alırsak kazanacağız ki? iki üç el sonra kazanacağız herhalde. Taba basmak çok zor geliyor. Sonradan basarız taba, bir şey olmaz. Böyle bir tane H S atıp Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Öleceğim ben ya. Evden bir vuruş otuz iki. Bizim adam şöyle ikisini de aldık. Güzel. Güzel, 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 güzel. Nice. Yazamadım lan. Bir saat. Şöyle. P iki yüz elli candır. Smoke içi biraz vurmuşum. Ha ben kör etmişim. Vurmamış da olabilirim. Adam körmüş. Ah, ah körken vurdum lan. Oha. Körken vurmuşum. Güzel. Nice oğlum.
Çok iyi ya. Bekleyelim bakalım. Efsane ya. C S G O'yu seviyorum ya. Şu adamı da alırsak son mermiyle aldık.
Nice.
Güzel. Son mermiyle adamı aldık. Mükemmel oldu. Son round. Bundan sonra da zaten adam akıllı son kez konuşmamı yapacağım. Sonra kaydımızı kapatırız. Ben bir yandan konuşayım, bir yandan oynayayım madem. Arkadaşlar, Ramazan geldi. Yarın ilk yayınımızı açıyoruz arkadaşlar. Her gün oğlum yok. Her gün e, yayın açacağım arkadaşlar. Discord'uma gelebilirsiniz. Ekip alımı yapıyoruz. C S G O, Minecraft, G T A beş oynayan varsa gelsin arkadaşlar. E, ekibimizin kuralları: küfür etmeyecek, dürüst olacak. E, küfür etse dahi videolarda nadiren edebilir ama yayınlarda etmeyecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, burayı dış seslendirme e, yapıyorum. Nedenini söyleyeyim. Çünkü kayıt bitti, kapattım. Ben de dedim ekran böyleyken e, hem seslendirme yapayım. Neyse, ekip alım şartlarını söylüyorum. Küfür yok arkadaşlar. Videolarda çok bir, bir iki defa edebilir en fazla. Onları ben biplerim. Yayınlarda asla küfür olmayacak arkadaşlar. Minecraft, G T A beş ve C S G O oynayan üç dört kişi lazım arkadaşlar. E, her zaman pardon Ramazan'da her gün yayın açacağız. Hafta sonları ise sahura kadar yayın açacağız. Ee, Instagram'dan ben neredeyse her hafta yayın var mı yok mu bunun bildirimini yapacağım. Neyse arkadaşlar, başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.